Alınan Taner Kaya'nın suçunun var
Değil değil.
Güçlü ol oğlum. Metin ol. Metanetli ol.
Dede ben güçlü olmaktan çok yoruldum ya.
Neyse.
Gönül Dağı yeni bölümünde Taner'in hapse düşmesi tüm kasabayı sarsmaya devam ediyor. Selma, Taner ve Veysel Taner'in masumiyetini ispatlamaya çalışırken onu kurtaracak olan isim ise herkesi şaşırtacak. Öte yandan Cemile'nin giderek kötüleşen sağlık durumu Veysel'den büyük bir sır gibi saklanmaktadır. Cemile ailesini üzmemek ve Veysel'in dikkatini dağıtmamak için hastalığını gizlemeyi sürdürür. Ancak artık bedeninin yükü bunu taşımakta zorlandığı anlar olacak ve artık bunu gizleyemeyecek. Kasabanın diğer köşesinde ise beklenmedik bir yakınlaşma dikkat çekiyor. Çetin yaşanan olaylardan dolayı herkesin hedefi haline gelmiştir. Suçlanmak, dışlanmak ve yalnız kalmak onu derinden etkiler. Bu zor günlerde Esra Çetin'e hiç beklemediği bir destek gösterir. Esra'nın anlayışı, şefkati ve adalet duygusu Çetin'in içinde uzun zamandır bastırdığı vicdanını yeniden uyandırır. Aralarındaki dostluk kısa sürede derin bir bağa dönüşecek. Çetin, Esra'nın etkisiyle değişmeye ve geçmişteki hatalarıyla yüzleşmeye başlayacak. Bu değişim öyle güçlü olacak ki Çetin sonunda Taner'in masumiyetini kanıtlayacak adımı atmaya karar verecek. Kendi vicdanını temize çıkarma isteğiyle Esra'nın desteğini arkasına alarak Taner'i kurtaracak. Taner'in kurtuluşu ise kasabadaki dengelerin tamamen değişmesi anlamına gelecektir. Analizimiz bu kadardı. Bir sonraki analiz videomuzda buluşuncaya kadar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin lütfen. Şimdilik hoşça kalın.